Koçum sen bana sıkıyordun ha. Sen de şöyle yürü. Amala simi gibi yere yapıştıracağım oğlum.
Aha.
Mesnevi'den ders aldım. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Bizi soracak olursanız bayağı çok iyiyiz. Arkadaşlar uzun zamanlar bayağıdır size video atamıyorduk. O yüzden kusura bakmayın canlar. Bilirsiniz bak saçımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Saç ektirdik. O sebepten dolayı arkadaşlar video çekemiyorduk. Ve bugün çok güzel bir videoyla, çok güzel bir içerikle birlikte sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Alef kardeşimiz, e, Hacı ve Mansur kardeşimiz var burada şimdi. Arkadaşlar Alev beni aradı az önce, dedi ki Mero dedi ben sana dedi bir görev vereceğim. Yayında dedi yap. Ben dedim ki kardeşim yayında yapmayalım. Şimdi arkadaşlar Alev beni aradı, dedi ki Mero dedi sana dedi e, yayında görev vereceğim. Tek bir maç kill başına, leş başına dedi, kill başına dedi iki yüz T L dedi ödül vereceğim. Ben dedim ki madem dedi öyle bir güzel bir şey düşünmüşsün, biz dedim bunu canlı yayında değil de e, video halinde e, ölümsüzleştirelim dedik, bu anı, anı hatıra olsun dedim. Böyle bir içerik yapmaya karar verdik arkadaşlar. Şimdi e, bu videoyu izleyenler illaki diyordur lan bu değirmenin suyu nereden akıyor, nereden akıyor? Çartı bu değirmenin suyu nereden akıyor?
Aldığımız star. <laughs>
<laughs> Bizim Alev
Ya bak muhasebe yapıyoruz, şarkı okuyoruz, daha ne olsun, nereden gelsin yani?
yani bak o da haklıdır.
Estetik yaptı.
Aynen burnuna o bak bir de bir de arkadaşlar e, Alef kardeşimiz e, şöyle bir şey, ben saçımı ektirdiğim gün çarşambaydı.
Burun kemer
Çarşıda beni kıskandı, gitti burnuna estetik yaptı.
Aynen. Perşembe günü ben de direkt ameliyata girdim arkadaşlar.
<laughs>
Yani Mero yapıyor da benim neyim eksik?
Gitti <laughs> burnuna estetik. Arkadaşlar şimdi maça gireceğim. E, girmeden önce sizden ricam arkadaşlar yorumlara mutlaka belirtin. Sizce kaç leş alırım, nasıl yaparız, nasıl ederiz? Tahminlerinizde maça girmeden önce şöyle bir tahminlerinizi yorumlara yazın. Bu videomuzu beğenirseniz arkadaşlar, beğenmezseniz de kara bir like yap. Bir tane beğeni atacaksın, bir yorum yapacaksın. Abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak kardeşinize destek olabilirsiniz diyor ve
Ha, ha valla Mesut'u ezmeye geliyor oradan da beni izliyor ha, Allah çarpsın.
<laughs>
Adamlara sıkmıyor.
Vursa diyor.
Aha.
No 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 kaç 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 kaç. Allah'ım inşallah düzgün bir silah verir de şuradan. Şanslı olsaydım anam beni kız doğururdu.
Aha. Mer
Hayatta ben öyle bak bakılıp sen benim ağzımdan küfür
Mer Yo hayatta da diyor.
İşte birinci leşimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Gitti iki yüz T L.
Mero abinin olayı şey gibi oldu. Özgür abinin olayı gibi oldu. Hadi baba.
Mero anlatak o olayı.
Anlat, hiç sıkıntı yok.
Dur biraz biraz şey yapacağım.
Özgür zamanında geldi. Böyle ay gerizekalı, ay aptal, niye vuruyorsun? Ay salak duvara niye saklanıyorsun dedim. Meso da dedi ki ya abi dedi ki sen böyle dedi sövünce dedi bizim dedi otomatikman modumuz gidiyor dedi. Açıl biraz dedi. Sonra geçen bir maçta bir denk geldik. Abi ana avrat gidiyor, tamam mı? Dedim Meso sus. Sen dedim bu çocuğu şımarttın. <laughs> Sen bu çocuğun ağzını açtın.
Kim o? Kimdir o şımaran?
Özgür Özgür.
<laughs>
Hayatta küfür etmeyen adam artık sustu baksın küfür.
Adam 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 sizi görmüş, ilk defa tanıyor, kibar olmaya çalışıyor. Ay bilmem şeyle ay böyle.
Tabii tabii.
<laughs> Aslında onun niyeti kibar olmak değil, kibarlıktan ziyade şey olmuş.
Hele bu
Ee, tarikat değil.
<laughs> ya Me- Mero bir, bir şeyi anlatıyor ya, gitti vallahi. <laughs> dört yüz T L gitti.
dört yüz milyon.
Meso.
Allah bin bereket versin.
Akıyor bu akşam maşallah.
Meso hazırla.
Alev abla.
İvan'a yolluyorum kardeşim birazdan.
<laughs>
<laughs>
Sen bekle.
Yok yani yanlış anlama, dilencilik yapmaya gideceğim e, Mero abi.
Bir mevzuyu anlatıyor Özgür.
Ha tamam.
Aklımda da hep kötü şeyler var yalnız.
Avukat gibi Mero.
Efendim.
Özgür avukat gibi konuşuyor. İşte efendim şöyle olur, efendim böyle. Meso dedi abi uzatma daha saadete gel ya dedi. İki saat seni dinliyoruz. <laughs>
<laughs> Sen, sizce, sizce ben kaç leş alırım? Bana onu söyleyin bakayım. Tahminlerinizi söyleyin.
Tahmini
Beş.
ben yedi diyorum. İçimden yedi geçti.
Ne lan, ben o kadar pasif bir oyuncu muyum Allah sizi yedi leş diyorsun?
Mero robot var o yüzden. Özel.
Ne robotu ben alacağım. Robotu kimseye vermem ki. Hayırdır, öyle bir dünya yok.
O zaman on iki on üç.
Sen o robotu al. Helal olsun.
Bence robotu sana bırakmazlar Mero abi.
Allah'ım ya Rabbi ya Rabbi, ben yokum ben yokum ben görme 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 görme.
<laughs> Tabii tabii efendim. Evet.
Evet, yarışmacımız Yaşar. Güzel bir bomba denemesi.
Evet.
Mükemmel bir atlayış.
Ama patlayan yok.
Nerede lan bu? Abi ben niye görmüyorum?
O içeride bence Mero abi.
Mero üst katındadır.
Lan dışarıdaymış bu.
O canlanma kartı da aldı.
Yukarıda. Aldım tabii ki de. Allah'ım kafayı yersin.
Bak bak asansör sistemi.
Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. <laughs>
Adam ne yapacağını şaşırdı arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Adam hayatının şokunu yaşadı yemin ederim.
Adam sıkacak kaldırım taşı bulamadı.
Kuru ne adamda kol ne var ne bende var yemin ederim.
Ulan şu oyuna girdim bir kere şöyle düşmanı kaldıramadım ha.
Abla.
Sen hayırdır lan? Benim arabamı mı çalıyorsun hırkız? Ben ne mücadeleler verdim oğlum burada.
Abla gel.
Ejder yok ya ejder ya seni.
Sil oldu dört yüz.
Abla. Sen kredi çek abla.
Vallahi Mesut sorma. Bankaya gidecektim de kapalıydı banka az önce.
Dur dur seni daha soyup soğana çevireceğim. Köfte sen bu davul işler nedir ki? Sana bankadan kredi çektireceğim. <laughs> Sen bana öyle bir yere verirsin ha. Köfte.
Onun için çektik, onun için de çekeriz be Mero. <laughs>
<laughs> Bakalım eklentiler tamam. Uçuş no bir. Mayday mayday mayday.
Abi
Koruma bir. Uçuş.
altı yüz metre.
Ya hak. Kaç leşimiz oldu?
altı.
Altı leş.
beş mi?
Altı.
Pardon beş. beş beş.
Beş mi altı mı? Dur şimdi ben.
beş beş.
Beş. Bir milyar cepte. Allah bin bereket versin.
<laughs> Oo yüz yetmiş bir tane param var Mero. Bir şey kal bir şey. Robot adamları ezer.
Oo aşiret fişeği. Hemen gidelim. Sık sık.
Mero abi.
<laughs>
Kaçma, nereye kaçıyorsun?
Mero tut onu fırlat. Hasbinallah. Adam nasıl gidiyor?
Kaçıyor.
Adam arkasına bakmıyor.
Kaçma, gel buraya, Allah seni davul etsin. Kaçma lan, nereye kaçıyorsun? Ejder yok ya ejder ya seni.
<laughs>
Oğlum adam kaçtı lan, arkasına bile bakmadı Allah. <laughs>
Ay adam
Racon
Aa bir tane robot geliyor, gel lan buraya.
kafasına kafasına Mero onu bir helal olsun sana.
küçük bence yeter ya.
O küçük beni devirdi işte. Mero galiba onda tutma yok. Aha Mero vallahi yemin ederim Azrail düşmanı gibi korktu.
Yakalayacağım. Çok pis sinirlendim.
Adamın kaçışına baksana. <laughs>
Adamı bilerek çaprazında duruyorum.
Mero robot tutulup atılıyor mu?
Atılıyor tabi, bak tutmaya çalışıyorum.
Bende tutamıyor ya.
Abicim beni bir bırak!
Abi durmuyor.
Gelin lan buraya. Sen yürü git şöyle. Sana biraz işim var koçum. Sen bana sıkıyordun ha. Sen de şöyle yürü. Ama la simi gibi yere yapıştıracağım oğlum sizi. Gel lan buraya. Seninle oyun oynayacağım lan. Ejderha oğlu ejderha. Ya hak. Bak bak şuna bak şuna bak şuna bak. Sen hayırdır oğlum? <laughs> Kır adamlar. Neye uğradığını şaşırdı Allah vekil. Diğer adam nerede?
Aa önünde. Bu de, ha, bu. Önünde Mero abi. Abi bu baygın.
Yumruk atacağım. Peşinde çok koşturdun oğlum sen beni. Köfteler. <laughs> Abi dört santimi bence hiç yapmayalım. Aha sağda biri geliyor.
Abla yediler.
Bak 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 bak. Yakala. Yürü! Kereste müdürü. Lan nasıl? Yürü! <laughs> Bayılacak. Lan nasıl bayılmıyor lan? Aha. Yerin altına girdi Allah vekil.
Bayıldı. Vallahi bayıldı.
Allah vekil bot pok yoluna gitti.
<laughs>
Vallahi. <laughs> Bak gitmiyor ha. Vallahi bak hızlı almışım ha. Niye sizde de böyle oluyor mu ya?
Evet. Aynısı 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 oluyor. Aynısı.
Lan hızlansan Allah senin belanı vermiyor. Mıymık mıymık gidiyorsun topu cennet hareketi. <clears throat> Aha hızlandı. Keyfine göre hızlanıyor herhalde.
Yo o yukarı gidince
Sesi duydunuz canlar. Ben...
Bak şimdi Mero ölecek.
ölmez ya bence.
Birazdan görürsün. Ben hislerimde yanılmam.
Ana... Lan yukarıda yatıyormuş. Allah'ıma ben onu görmedim Kur'an-ı Kerim.
Mero benim hislerime güveniyor musun artık?
Aldığım puana hiç bakmayın. <laughs>
Ne oldu Mero ya?
Aldığım puana hiç bakmayın abi. <laughs> Gözünüzü kapatın. <laughs>
<laughs> Kaç şimdi?
Güzel maçtı.
bir milyar altı yüz milyon para kazandım. Allah bin bereket versin.
Tamam o da yine kâr et.
Meso seni bu akşam alıyorum, pavyona gidiyoruz. Meso.
Başım üstüne Mero abi.
Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Buraya kadar izleyip beğeni, yorum atan, abone olmayıp abone e, olup bildirimleri açan tüm kardeşlerimize bütün teşekkürlerimi sunuyorum. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz canlar. Hadi bay.
Bol bol like'ları bekliyorum.
So take another on your tongue and dance the weekend.